Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avenir'in A V M sıfır yedi W modelinin kurulumunu gerçekleştireceğiz. İlk önce kutu içeriğimize geçelim. Kutumuzun içerisinden bir adet garanti belgesi ve bir sticker çıkmakta. Kameramızın adaptörü ve ürünün kendisini görüyorsunuz. Şu şekilde. Kablolarını gösterelim. Burada bir tane güç kablosu, bir tane Ethernet giriş kablosu, bir tane de reset butonu bulunmakta. Ayrıyetten kameramızın içinden montaj aparatı ve kullanım kılavuzu çıkmakta. Şimdi kameramızın kurulumuna geçelim. Öncelikle telefonumuza V üç yüz seksen Pro uygulamasını indiriyoruz. Uygulamaya giriş yapıyoruz. Öncelikle hesap oluşturmanız gerekiyor. Biz hesabımızı oluşturduk. Şimdi ana ekrana geldik. Bu kamerayı kurmak için ilk önce kameramızı adaptörümüze bağlamamız gerekiyor. Uygulamamızdan cihaz ekle diyoruz. Şimdi Q R kodu okutacağız. Şu şekilde. Q R kodu okuttuktan sonra burada Wi-Fi'nizin ve parolanızı girmeniz gerekiyor. Wi-Fi'nizin iki nokta dört G olmasına dikkat edin lütfen. Onaylamak diyoruz.
Received configuration information. Connecting.
Şimdi kameramız telefona bağlanıyor.
Network connected.
Gördüğünüz gibi kameramız telefona bağlandı. Şimdi görüntüsünü almak için buraya tıklıyoruz. Kameramızın görüntüsü geldi. Sizle beraber özelliklerine bakalım. Burada gördüğünüz gibi P T Z'si bulunmakta. İstediğiniz gibi sağ, sol, yukarı, aşağı şeklinde oynatabiliyorsunuz. Burada fotoğraf eklentisi var. İsterseniz ekran görüntüsü veya, e, fotoğraf çekebilirsiniz. Şurada gördüğünüz iki ayar. Sesli çift taraflı görüşmesi vardır. Buradan daha fazlaya tıkladığınız zaman alarm özelliğini açıp kapatabilirsiniz. Işık kontrolünü açıp kapatabilirsiniz. Hareket takibini açabilirsiniz. Işık kontrolünü sizle beraber görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi açıldı. Alarm da şöyle.
Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
Bu alarm sesini siz ayarlar kısmından isteyip kaydı değiştirebiliyorsunuz. Sizin kendi özel sesinizi de ekleyebilirsiniz. Görüntü ayarları var. P T Z kalibrasyonu vardır. Hareket takibini açtığınız zaman herhangi bir insan takip ettiği zaman burada kamera alttaki hareket eden kamerasıyla bunu takip eder.
Temel ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan genel deyip kameranıza ad verebilirsiniz. Wi-Fi vardır. İsterseniz kamera şifre verebilirsiniz. Cihaz zamanı vardır. Alarm ayarları kısmından buradan alarmı açtıktan sonra hareket algılama alarmını açabilirsiniz. Şu an açıldı. Alarm ayarı şu işe yarar. Herhangi bir hareket algıladığı zaman size fotoğraflı bir şekilde bildirim yolluyor. Gördüğünüz gibi hareket algılama, alarm dönemi. Buraya tıkladığınız zaman kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ne zaman bildirim göndersin ya da göndermesin diye. Geri geliyoruz. Alarm alanı vardır. Şu şekilde mesela herhangi bir kapıdan gelen alarmı ya da hareketi size vermesin diyorsunuz. Siz buradan istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Bu da ayrı bir özelliktir. Şimdi diğer ayarlarımızdan devam edelim. Alarm sesi vardır. Bunu açtığınız zaman varsayılan ya da siz kendiniz buradan ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde herhangi bir ses ekleyebilirsiniz. Alarm ışığı ayarı vardır. Bu da herhangi bir hareket algıladığı zaman ışığını açıp kapatır. Kayıt ayarları bölümünden S D kart takarsanız aynı şekilde buradan yönetebilirsiniz. yüz yirmi sekiz gigabayt bir S D kart desteği vardır. Işık ayarlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Otomatik açık, zamanlı ışıklar ya da hareket algıladığında ışık açar diye aynı şekilde bu kısımdan da bunu ayarlayabilirsiniz. P T Z hız ayarını buradan istediğiniz gibi hızlı veya orta ya da düşük şeklinde yapabilirsiniz. Bu da şudur. Siz kamerayı sağ sol yukarı aşağı falan döndürürken hızını ayarlıyorsunuz. Bu da sizin kendi isteğinize bağlı olan bir şeydir. Cihazın ses ayarı da bulunmaktadır. Buradan isterseniz kısıp isterseniz yükseltebilirsiniz. Gelişmiş ayarlar kısmında uygulamanın dilini de ayarlayabilirsiniz. Kameramızın özellikleri bu şekilde. İsterseniz paylaşım şeklini ya da herhangi farklı birisine paylaşım vermek istiyorsanız buradaki üç noktaya tıklayıp paylaşmak deyip buradan istediğiniz gibi ayarları ayarlayıp istediğiniz kişiye paylaşım verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Avenir'e bekleriz.